Söz veriyorum, gene Ataşehir'e devam edeceğiz. Gene ne hizmetimiz varsa Gönüllü Hizmet Vakfımız Ataşehir'e yapacak.
Bu salonun yapılmasında emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma, İnal abiye, çok değerli eşlerine, vakfa çok teşekkür ediyorum. Burada ayrıca yukarıda 6100'e yakın, belki de 6500 olmuş olabilir, öğrencilerimiz kurs ve sanat kursları alıyor. İngilizce eğitim, her türlü alanda eğitim alıyorlar. Kütüphanemiz var 400 kişilik yukarıda. Yan tarafta farklı bir konsept uyguluyoruz. Kısmet olsa yeni arkadaşlarımız burada bu konsepti söyleyeceğiz, oraya hayata geçecekler. Sevgili dostlarım, hepiniz hakkınızı helal edin. Tüm mesai arkadaşlarımızın emeklerine teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.